Can yerimin adamı be.
Nerede? İlkay şuraya da. İlkay.
Gösterdim ama biliyor tamam.
Şöyle ha. Biliyor yeri.
Hiçbir şey gözükmüyor abi burada.
Burada gece şeyi var.
Abicim tam şurada, şuraya düştüğü yer ha.
Fener fener.
Hayır, benden bahsedeyim sen.
Tam önünde abicim düştüğün yer. Heh.
Ya şimdi var ya 10 dakika sürmez bulacak onu. Rahat olsun.
Aynen tam önüne düştü, oralara düştü abicim.
Maske görmüyor herhalde. Tam buralara mı abi?
Aynen.
Tam böyle ayağının olduğu yere düştü ya.
Geri gel Ramazan.
Dur dur ellemeyin.
Su soğuk ya, adam suya alışamadı daha.
Soğuk tabii canım.
Çok soğuk abi su.
Aynen.
Ay burada değil mi abi?
Evet abi tam
Az ileride.
Ramazan şimdi bak ben sana bir şey söyleyeyim ben.
önüne düştü abi.
O düşerken sağa sola kaymış olabilir. Bak şu tarafa azıcık baksana.
Tam o önüne oralara düştü abi.
Hayır hayır.
Az sağına doğru.
Düşerken kaymış olabilir yani.
Şey sağına doğru. Ha oralar oraya düştü abi.
Heh. Ondan sonra o direkt onun amına girsin.
<laughs> Tövbe estağfurullah diyelim de.
Heh, öyle söyle ona sen.
<laughs> Direkt de direkt. Ne kadar seviyorsun bu direkleri sen ya.
İşte. Erol abi olursa öyle derdi ona.
Gördü. Gördün mü?
Yok abi.
Değil mi?
Abi tam altında işte oraya düştü ya. Ha tam oralara düştü. Aynen tam oraya düştü ya. Oralara düştü.
Dipte ot varsa göremez ya.
Evladım işine bak ya.
Ha.
Diğer kuşun da yok.
Nerede o? Valizde mi?
Çantanın içinde.